Yağmur suyu boru hesabında şöyle bir formül var. Binanın çatı projeksiyon alanı, çatı alanı giriyorsun. Mesela kaç metrekare çatı? Projeden bakıyorsun. Diyelim ki 250 metrekare yazıyorsun. Daha sonra şurada da kaç tane yağmur inişi var? 250 metrekarelik çatı alanına diyelim ki 4 tane yağmur borusu var. Yağmur borusu adedi 4 diyelim. Yaptığımız zaman sistem hesaplıyor. Kullanılacak borunun çapı 77.36 milimetreymiş. Hemen şurada çıkıyor, yukarı yuvarlıyor. 4 tane 78 diyor. Mesela bu hesaplanan ama seçilen olarak biz ne yapıyoruz? 4 adet 80 78'lik olmadığı için 80 mm boru seçiyoruz. Diyelim ki 250 metrekare değil, burada 300 metrekare yazıyoruz. Mesela 4 tane değil, 5 tane yazıyoruz. Burada 5 yazdık. 5 boru. O zaman 5 tane, hemen şurada 5 tane 76 diyor. O zaman biz bunu 5 tane 76 olmadığı için 80 mm diye yapıyoruz.